Değerli canlar, ben Ozan İbrahim Aydoğan, Kırşehirliyim. Bu çiçeğimiz akşamları akşam namazında uyur, sabah namazında uyanan bir çiçeğimiz. Rengi çok güzel. Mor mu diyeyim, aflatun mu diyeyim, başka bir çok güzel bir rengi var. Üçgen şekli. Ee, üçgen çiçek açıyor böyle. Şöyle göstereyim size dalları. Sabahları böyle açar. Akşam oldu mu buruşur çiçeğimiz. Burada da e, bir çiçeğimiz gül açmış. Çiçek açıyor. Ve böyle çiçekler de açan bir çiçeğimizdir. Yani demişler ki buna çiçekte harman olmaz demişler. Niye olmasın? Çiçekten harman olur, yar derde derman olur. Çiçekten harman olur, yar derde derman olur. Sarılır güle bülbül, gelip dalına konur. Sarılıp güle bülbül, gelip dalına konur, gelip dalına konur. Evet arkadaşlar. Demişler ki yar derman, bütün dertlerin dermanı yardadır ya. Yar olmayan bir dert var mı ya? Yarın vermediği, çare olmadığı bir dert var mı ya? Yar olmazsa dert kapanır mı? Kapanmaz. Çektirmen acı yeter, hasret ölümden beter. Çektirmen acı yeter, hasret ölümde beter. Garibin mezarında dikenli çalı biter. Garibin mezarında dikenli çalı biter. Dikenli çalı biter. Evet arkadaşlar, bir insan garip olursa, evet mezarında çalı da biter, diken de biter. İnsanlar giderken Fatih'i okumazlar çünkü gariptir. İçimde yaram sızlar, gönül yar özler. İçimde yaram sızlar, gönül öz yarın özler. Ciğerimde közler var, içimde yanar ateş, içimde yanar ateş. Evet arkadaşlar, yar yanında.